Hadi bakalım, açıyoruz. Hadi buradan çek. Hadi çek. Hadi aç bakalım. Hadi çıkart bebeği içinden. Hadi. Hadi çıkar bakalım. Evet. Aha, hadi aç bakalım. Evet. Hadi çıkar bakalım. Aferin. Alkış. Gelinliğe bak sen. Aa. Bakalım buradan keselim mi? Hı hı. Bak şunu şöyle çevirdik mi? Tamamdır. Aa, aa. Ay. Çıkma. Ah, çıktı. Aha. Hadi şimdi buradan tut. Çıkar bakalım. Tut çıkar. Al bakalım, tut çıkar. Aselcim. <gasps> Wow, çok güzel Elsa. Aa, Asel. Bakar mısın Elsa'ya? <gasps> Hoşuna gitti mi? Aa, bak tarağı bile var. Asel bak, saçlarını tara hadi. <gasps> Kendi saçını değil, bebeğin saçını tara. Aferin. Aferin sana. Cici yap. Aa, bu da ne? Aynası. Aa, aynaymış bak. Aa, aynasıymış, gördün mü? Aynada bakacakmış kendisine. Evet, baktır. <laughs> Aynada baktır kendine. Aferin. Ay, güzel mi? Cici mi? Cici yap. Öp. Senin arkadaşın mı oldu? Aferin. <laughs> Aferin sana. Sevdin mi anneciğim? Hadi tara saçlarını. O tarağı değil. Hani tarağı nerede? Hani tarağı nerede? O aynası. Tarağı nerede? Arkana koydum bak burada. Hadi bakalım Asel. Al tara saçlarını. Aa, Elsa'nın saçını tarayalım mı? Aa, galiba bu müzik söylüyordu değil mi? Hadi bakalım nereden şarkı söylüyormuş Asel? Hı? Aselcim cici mi? Beğendin mi Asel? Evet. Evet. Çok mu güzel? Beğendin mi? Dur bakalım, bu şarkı söylüyormuş Elsa. Aa, çok mu sevdin? E yaptır. Hadi uyutalım. E, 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 e. Hadi uyut. Senle uyut, tamam mı akşam? Aa, galiba. Ah, buradan mı şarkı söylüyor? Bak. Aa, pili mi yok acaba bunun? Dur bakalım. Galiba pili yok. Ha, dur bakalım. Aa. Aa. Wow! Let it go, let it go. Let it go, <laughs> Aa, şarkısını da söyledi. Bakar mısın Elsa? Güzel mi anneciğim? Beğendin mi? Ha? Hadi bir daha basalım mı? Bak şurada. Bak şurada kalbin göğsünde bak burada. El salla hadi bay bay de. Hadi el salla. <laughs> Beğendin mi? Ha? Hadi bay bay de arkadaşlar, bay bay. Ben arkadaşımla uyuyacağım de. <laughs> Hadi bay bay de arkadaşlar, bay bay. El salla, öpücük yap. Öpücük yap. <laughs> Çok mu sevdin Asel? Ha? Ha? Aa, bitti. Bitti. Hadi bir daha bas burasına, bir daha bas şuraya. Bas. Bas. Ay çok güzel. Bay bay yap. Öpücük yap bir de. Aysel. Evet. Hadi bay bay. Elsa bay bay yapsın. Sen de bay bay yap. Wow, bay bay. Almıyorum, almıyorum. Hadi bay bay. Bay bay. Atıyorum. Hadi bakalım. Neleri öldüreceksin? Aa, ördekleri mi öldüreceksin? Tamam, hadi bakalım. Bir, iki, anneciğim, üç. Hadi başla. Başla. Hadi başla. Başla, başla. Başla, hadi başla. Aa. Başla. Yavaş, bebeğin eline vurma. Bebeğin eline. Tamam, bir dakika. Aa. Şşt, elle vur o zaman. Elle vur. Tamam, bebek vursun. Hayır, bebek vursun. Tamam, elle vurabilirsin Yiğit. Elle vurabilirsin Yiğit. Heh. Tamam anneciğim, tamam. Hadi. Aa, bitti işte, bu kadar. Bitti. Bunun için ağlamaya gerek yok. Tamam bak bitti. Aa! Hadi, hadi bakalım. Hadi bakalım. Aa, ama ağlamaya gerek yok. Vur, vur. Sen vur, sen vur, sen vur. Aa, çıktı oradan. Aa, buradan çıktı. Aa, evet, evet.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bitti. Aa, çıktı. Hadi vur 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 vur. <laughs> Aa, aa, buradan çıktı. Hadi bakalım. Aa, buradan çıktı, buradan çıktı. Aa, buradan çıktı, çıktı. Aa, buradan çıktı. Aa, buradan çıktı. Hadi bakalım. <laughs> Oy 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 oy. Hep civcivleri öldürdük. Yakaladık, yakaladık. Hadi bakalım, yakaladık civcivleri. Hadi bakalım, yakaladık. Aa, yakaladı hepsini. Aa, yavaş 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 kavga etmiyoruz. Yavaş yavaş kavga etmiyoruz. Bitti mi? Bitti mi? Aa, bitti. Bitti bitti.